Ülkemizde yaşasaydı, bu dönemde yaşasaydı nasıl bir insan olurdu? Bizler bunların kutsiyetini kesinlikle anlayacak, yüceliklerini kavrayacak bir mantığa sahip değiliz. Çünkü bunları anlamak bize gizlidir. Ama bunu anlamalıyız ki onların kutsiyetini bir kenara bırakarak insani olarak, bir insan olarak hayatımızda bize sunacağı ilaç, hayatımızda bize sunacağı reçete nedir? Çünkü onlar Allah'ın bize gönderdiği ulaşılamayacak yıldızlar değildir. Allah'ın bize gösterdiği örnektir. Bakın benim yarattığım kul isterse bu makama erişebilir. İsterse bu denli bir insan olabilir. Bunu kavradığımız gün, bunu tefekkür ettiğimiz gün Allah'ın yeryüzünde meleklerine Fırat kenarında insana secde et dediği insan oluruz. Allah'ın hiç kimseye hali hazırda ne torpili vardır ne de Allah'ın hiçbir kimseyle akrabalığı vardır. Herkes istediği doğrultuda Allah'a tekamül yolunda istediği noktaya erişebilme hakkına sahiptir. Bu Allah'ın ilahi adaletinin bir gereğidir. Sabırla dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Tekrar dile getirmek istiyorum ki cumartesi günü saat akşam 6'da Hacı Ağa'nın da katılımıyla Hazreti Peygamber'in ve Hazreti Hasan Aleyhisselam'ın şehadetinin programını yapacağız.
İmam Rıza.
Bir de İmam Rıza Aleyhisselam'ın şehadetinin 3 masumun şehadetinin programını yapacağız. Herkesin katılmasını rica ediyoruz ve şimdi duayı tevessül okuyacak kardeşimizden sonra ihsan yemeğimiz vardır ve saat tam 12'de de yılbaşına girerken bereket duamız vardır. İsteyen arkadaşlar kalabilirler.
Sen okursan,
Allah hepinizden razı olsun. Muhammed Ali Muhammed salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.